Beşiktaş'ın üçüncülük için favori haline gelmesinin sebebi oyun. Çünkü pozitiflik anlamında şu anda Fenerbahçe'den de daha iyi oynuyor. Sivas'tan da, zaten Sivas'ın durumunu bence bir program yetmez Sivas'ın durumunu <laughs> açıklamaya.
Tabii.
Çünkü nasıl bir anda takım tamamen düştü o ayrı ya. Sanki de düşecek gibi de devam ediyor. Yani öyle bir görüntü var. Pozitif futbol anlamında Beşiktaş'ın biraz daha diğer rakiplerine göre daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada Beşiktaş ve Alanyaspor biraz daha diğerlerinin önünde futbol anlamında. Sergen Yalçın elindeki kadroya göre çok iyi top oynatıyor. Açık konuşayım. Ben burada şimdi bir sürü isim sayabiliriz. Artık ben isim saymaktan da bıktım. Başakşehir, Trabzonspor, işte Fenerbahçe, Galatasaray, Diaby'i bu dört takımda oynatır mısın?
Hayır.
Boyd'u,
Hayır.
N'Koudou'yu, Boateng'i,
Hayır. Hayır.
Roko'yu.
Hayır.
Tamam, şimdi <laughs> Sergen Yalçın bu isimlerle bir şey yapmaya çalışıyor.
Evet.
Kadro kalitesi hakikaten düşük. Yani bunu tabii ki sezon başında bu kadar kötü olacağı, bu oyuncuların bu kadar kötü çıkacağını kimse bilmiyordu ama bu kadroyla bence iyi puan topladı. Özellikle ben Galatasaray'ın kadrosuna baktığım zaman, Trabzonspor'un kadrosuna, Başakşehir'in kadrosuna baktığım zaman ciddi bir kadro kalitesi arasında çok ciddi fark var bence.
Ama Galatasaray'ın özellikle bu pandemi sürecinden sonra sakatlık konusunda inanılmaz derecede yani en büyük şanssızlığı yaşayan takım durumunda.
Tabii çok sakatlığı var. Tabii. Doğru. Doğru. Artı bu saydığım isimlere Burak Yılmaz 35-36 yaşında ve sakatlık problemi yaşamaya başladı ki normal, gayet normal. Kalecisi yok. Beşiktaş kalecisi yok biliyorsun. Gitti kaleci. Yani Karius gitti. Kötü kaleci miydi? Kötü kaleciydi. Ama sonuç itibariyle şu anda sezon başı planlamasında 3. kaleci olan Ersin'le oynuyor.
Hı hı.
Gençlerin oynaması doğru. Hep destek verdik. Ama Sergen Yalçın iyi gençlerle oynamamız lazım diyor. Burada Ersin çok büyük bir fırsat elde etti. Büyük bir ihtimalle 7 maça çıkmış olacak. Kendini gösterme maçlarıydı.
Şu ana kadar değerlendiremedi.
Değerlendiremedi. Yani o güveni vermedi. Büyük bir ihtimalle Beşiktaş gelecek sezon ilk kaleci alacak o yüzden. Benim gördüğüm kadarıyla. Sözleşmesinde problem olan oyuncular var. Onların performansı dalgalanıp duruyor. Gidecek oyuncular var.
Hı hı.
O gidecek oyuncuların şimdiden belli olması ne yazık ki o profesyonelliğimiz Türk futbolunda çok fazla yok. Yani bir sürü dezavantaj var. Buna rağmen ben Beşiktaş'ın iyi oynadığını düşünüyorum. İyi mücadele ettiğini düşünüyorum. Çok büyük zaaflar olmasına rağmen mesela Koita'yı durduramıyor Beşiktaş. Çünkü stoper tandemi zayıf. İşte Atiba'dan 10 numara oluşturmaya çalışıyor. Ljajic tedavisi var. Ljajic 2 maçtır, 3 maçtır ortada yok. Her şeye rağmen ben Sergen Yalçın'ın bu kadro kalitesiyle iyi futbol oynattığını düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi içinde Beşiktaş eğer 3. olabilirse, Trabzonspor mevzuyu kastan çeviremezse Beşiktaş'ın bir avantajı var.
Nedir?
Bildiğiniz gibi UEFA ön elemeleri zaten artık 4 büyük ligin takımları yok.
Hı hı.
Yani orada eskisi gibi İngilizler, Almanlar, İspanyollar, İtalyanlar gelmiyor.
Hı hı. Evet.
Beşiktaş daha önce topladığı puanlarla Avrupa'da şu anda 28. sırada. Yani kendisinin arkasında 27 tane takım var Beşiktaş'ın. Bu 27 takımın 18 tanesi bu 4 büyük ligden.
Hı.
Geriye 9 tane takım kalıyor. Bu 9 takımın da 4 ya da 5'i direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılacaklar. Kendi ülkelerine şampiyon olduğu için. Atıyorum Polonya, atıyorum işte Sırp'ta kim varsa.
Tamam.
Büyük bir ihtimalle ön elemede seri başı olma ihtimali var Beşiktaş'ın. Seri başı olursa ne olacak?
Hı.
28. sırada ve kendinden düşük takımlarla ikinci ve üçüncü ön elemede mücadele edecek büyük bir avantaj. Ama şey de olmasın tabii, lokum gibi kura var ya bizim meşhur lokum gibi kurayı yaşayıp hep hüsrana dönen Türk takımı modelimiz var bizim, biliyorsun. Böyle bir abartıyoruz.
Evet tabii.
Çok güzel kura, çok güzel kura. 3-0 orada, 3-1 orada, iş bitiyor.
Evet.
O yüzden de lokum gibi kura değil ama eski Şampiyonlar Ligi ön elemelerin öyle Arsenal'lerin, onların bunların geldiği dönem olmayacak.
Kabul. Ama peki sen nasıl bir kadro kuracaksın yeni sezonda, öyle değil mi Barış Yurduseven?
Bu önemli bir avantaj.
Yani şimdi gidecek olanlar var zaten belli. Kiralık olanlar gidecek. Onun yanı sıra kim?
Kimler gidiyor?
Kevin Prince Boateng, Elneny, Diaby zaten kiralıktı. Bunlar olmayacak.
Olmayacak.
Caner ayrılıyor.
Elneny hoca istiyor. Bu arada kalsın istiyor.
Elneny Hoca istiyor ama olabilecek mi acaba bilmiyoruz tabii. Şartlar uyacak mı?
Ben zor görüyorum. Aynı zamanda tepki alacağım bilerek de Elneny ben olsam tutmam.
Daha iyisini alabileceksen kabul.
Şundan dolayı tutmam. Hep söylüyorum 8. Şimdi 8 numara oyun normalde 8 diye ya 8 numarada oynatmaya çalışıyor onu Beşiktaş. Elneny iyi olmadığı, 8 numarada iyi olmadığı için Atiba'yı öne atıyor hoca.
Ben Beşiktaş'la ilgili bir cümle söylemek istiyorum eğer izniniz olursa.
Tabii.
Şimdi tabii Beşiktaş sizler de çok iyi biliyorsunuz, Fırat zaten içinde. Beşiktaş bir feda dönemi yaşadı. Şimdi feda döneminde Samet Hoca vardı. Ben Sergen Hoca'yı çok beğenen, seven, oyunculuğunu Trabzonspor'da da oynadı. Hani çok buradan da tanıyorum. Çok hakikaten bir futbol adamı olarak görüyorum onu. Ama burada küçücük bir eleştiride bulunmak istiyorum ona. Şimdi o feda döneminde Beşiktaş zor durumdaydı. Şimdi de zor durumda. Yani biraz da Sergen Hoca, o Beşiktaşlı Sergen Yalçın'ın hani biraz da yönetimin bu zor durumda oluşundan biraz da yardımcı olması gerekiyor. Yani bu bulunan oyuncular belki istediği kalitede olamayabilir. Belki kalsın dedikleri kalamayabilir. Ama burada bir Beşiktaş bir mücadele başlattı. Bir işte o yardım kampanyası da var da hani bir mücadele var. Yani yönetimin hataları olsa da böyle bir durumda bu kulübü alıp bu kulübü yönetmeye çalışmak kolay değil. Yani bence Sergen Hoca'nın da evet yani kim istemez ki Şenol Güneş Hoca'nın çalıştığı takımla teknik direktörlük yapmak. Tabii ki o kadro çok özel bir kadroydu. Tabii Şenol Hoca'nın da çok büyük katkıları oldu. Ama şu anki durum bu. Yani burada onu istemem, bu olsun, bunu istemem, o olsun. Hani medyadan gördüğüm işte onu bırakmayın, o kalsın. Şimdi Fırat fiyatları biliyordur. Taban tavan ne kadar verebilir, ne kadar bak. Şimdi Mensah'ta bile hani zorlanıyor. Zor paralar tabii onlar ama. Yani biraz daha Sergen Hoca'nın o dönemki Samet Hoca bakışına yaklaşması gerekir diye düşünüyorum.
Samet Hoca 2013'te yanılmıyorsam ya da 2012'de Beşiktaş'taydı ve ne acıdır ki futbol izleyicisinin, taraftarın profili değişti. Artık sosyal medya destekli bir taraftar kitlesi var bütün takımlarda, Beşiktaş'a özgü değil ve bu taraftar kitlesi sabırlı değil. Yani Sergen Yalçın da bunun farkında. Sergen Yalçın yaptığı konuşmalarda şunu söylüyor. Biz gençlerle çıkıp Dolmabahçe'de 2 tane 3 tane yersek, 5 haftada 3 mağlubiyet alırsak biz burada kalamayız diyor. Hiç kimse kalamaz burada diyor. Ve bu ne yazık ki bizim futbolumuzun gerçeği. Bunu gördük. Rıdvan o kadar övüldü, o kadar övüldü, o kadar övüldü. Bir tane hata yaptı. O gece inşallah o çocuk sosyal medyaya girmemiştir. Paramparça ettiler. Bunu sadece Beşiktaş taraftarı yapmıyor. Artık kolay kolay hiç kimsenin gençlere, feda dönemine, yapılanmaya, ona buna fazla bir sabrı yok. Başka bir taraftar kitlesi, yeni bir jenerasyon geldi.
O zaman sabretmeyen ama Fırat, o zaman sabretmeyen arkadaşlar o kampanyaya bordrolarıyla beraber, bordro aldıkları maaş varsa bordrolarıyla beraber yardımcı olacaklar.
Hoca da bunun farkında. Barış Yurduseven
Öyle sabretmiyorum, uzaktan sabretmiyorum kolay değil. Öyle değil.
doğru ya, %100 doğru, sen haklısın ama sen eski futbolu bilen, futbolun ruhunu bilen, Şenol Güneş'in lafı var ya hani borsada, hani borsada değil arsada futbolun oynandığı günler güzel günler diye.
Sağ ol.
O dönemlerin insanısın, bizler de öyleyiz ama jenerasyon değişti ve sabretmiyor kimse.
Evet.
Yani sen şimdi şunu söyleyeyim.
Değişti doğru.
Gençlerden kurulu bir takım yaptın. 10 haftada 3 tane galibiyet aldın.
Bir hocanın kalma şansı var mı büyük takımda? Artık yok. Ne yazık ki yok. Doğrusu da bu değil. Sergen Yalçın bunun farkında. Bu arada hocaya da bir konuda haksızlık etmeyelim. Sergen Yalçın Talisca, Mario Gomez istemiyor. Sergen Yalçın hazır 11'de oynayabilecek Fabian Ernst tarzı, Hilbert tarzı, düşük maliyetli ama geldiği zaman benim 11'ime girsin istiyor. Yani benim 11'imde oynasın diyor. Ben bir sağ açık sol bek aldığım zaman gelsin işte N'Sakala gibi.
Hı hı.
Ben düşünmeyeyim artık sol bekte ne yapacağım diye diyor. Yani çok da haksız değil. O yüzden de yıldız istemediğini, kulübün mali durumunun farkında olduğunu belirtelim. Yaptığı toplantılarda sunduğu listede şey yok yani o Sosa, Mario Gomez, Talisca, Abubakarlar falan yok. Medeller falan, Pepe falan yok yani. Hepsi düşük.
N'Sakala, Wellington, Mensah.
Evet, düşük maliyetli oyuncular. Mensah biraz ayrılıyor ama Mensah'ın özel bir durum var. İşte Nika Ninua diye bir oyuncu var genç Gürcistan'da o.
O doğru mu?
Doğru. Öyle bir oyuncuyu Beşiktaş deneyecekler en azından ki yeteneği olan
Deneyecek derken?
ya alıp bakacaklar yani. Çünkü düşük.
Aldıktan sonra artık deneyecek bir durum kalmıyor yani.
Hayır, alıp belki kiralayabilir veya çünkü çocuğun yeteneği var.
Yalnız Gürcü futbolu çok büyük bir çıkış içerisinde arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Doğru.
Yani son 3 yıldır çok büyük bir çıkış içerisinde.
Tek
Çok önemli oyuncular var ve Avrupa'da da oynayan oyuncuları var.
tereddüt o ligin fazla profesyonel olmaması ve seviye olarak alt
Seviye olarak altta birlikte yani.
Doğru.
lig. Yani orada çünkü hani izlersen şimdi aç YouTube'a bak, yaz oyuncunun adını, Talisca gibi.
Doğru.
Bir oradan atıyor, bir buradan atıyor, bir öyle yapıyor ama o lig başka bir lig. O yüzden görmek lazım. Hasic'te bir ışık yandı sonunda. Herkesin beklediği o ışık. Önce çok güzel bir gol attı. Sonra üst üste asistler yapmaya başladı. Yani işte bu tip genç oyuncular artı onların yanına 28-29'luk Bundesliga'dan, Hollanda Ligi'nden böyle görev adamlarını istiyor Sergen Yalçın. O yüzden de çok böyle yıldız istiyor, çok büyük maliyetli oyuncular istiyor gibi bir düşüncede olmasın.
Scout ekibinin de bazı transfer çalışmaları var. Erdal Torunoğulları ve Scout ekibinin.
Doğru.
17 yaşında Seyhan Yiğit Nürnberg forma giyiyor.
Aha.
17 yaş altı milli takımda oyuncusu, sağ bek oynuyor.
Hı.
Onunla da büyük ölçüde anlaşma sağlanmış gibi bir bilgi var.
Doğrudur. Onu görüş listede olduğunu biliyoruz.
Onu da altını çizelim. Evet, listedeymiş.
Anlaşma gelir mi gelmez mi? İşte gelip burada oynayacak mesela 17 yaşında çocuk gelip Süper Lig'de oynayabilecek mi? İşte biraz yatırım amaçlı bu oyuncular. Ama Beşiktaş'ın gelecek sezon mali yapısı sıkıntılı ama ciddi transfer yapması lazım. Ciddi transfer yapması lazım yani. Çünkü kadrosu Beşiktaş'ın zayıf.
Valla gidecekler de var sonuçta baktığımızda. Gökhan Gönül kalacak mı? Sence?
Caner'i niye sormadın?
Caner'e de soracağım zaten. Caner gitti de Caner nereye gidecek diye konuşacağız.
Caner gitti. <laughs> Caner gitti diyor. Nereye gitti? Oynuyor. Başta oynadı Caner.
Menajeri açıklama yaptı, yayınımıza katıldı.
Doğru. Ama o Futbol Federasyonu açıklamasından önceydi.
Ya değişme ihtimali mi var durumun?
Çünkü yerli oyuncu kıymetli oyuncu haline geldi tekrardan. Şimdi yerli oyuncu lazım bir yerlere. O yüzden Caner ve Gökhan'da kesinleşmiş bir şey yok.
Yani anladım bir,
Onu söyleyeyim.
yani o açıklama vardı.
Vardı, var gibiydi.
Değişebilir mi yani şu an durumu?
Beşiktaş yönetimi yerli sol bek hani bulma, bulamama durumu
N'Sakala'yı aldı mı? Aldı yani büyük ölçüde.
Alanyaspor'un oyuncusu olduğu için aldı diyemem.
Hayır tamam da kontratı bitiyor.
Evet, büyük ihtimal gelecek.
Bonservisi elinde olacak. Rıdvan
Duracak.
Caner'de kalırsa o zaman Rıdvan 3. bek oluyor.
Ama belki Caner sol önde oynayabilir.
Ha, öyle bir alternatif de olduğu için.
Zaten sol önde bence daha iyi oynuyor.
Bu arada ben Caner'i tebrik ediyorum.
Hı.
Yani ben kafa olarak artık Caner'in ciddi şekilde sezonu bitirdiği görüşündeydim.
Hı.
Hatta Sergen Hoca da bence artık düşünmediğini net olarak oynatmayarak göstermişti bu haftaya kadar.
Hı hı.
Bu hafta oynadı ve sahaya çıktı. Gayet iyi oynadı Caner.
Evet.
Demek ki o zaman yeni bir görüşme durumu söz konusu.
Söz konusu. Caner konusu %100 bitmiş değil. TFF'nin bu açıklamasından sonra yerli oyuncu kıymetli hale geldi. İki tane de bildiğin gibi pozitif çıkan testi oyuncu var Beşiktaş'ta.
Evet. Hı.
Onlar da oynamıyor. İsimlerini vermiyoruz. Bir tanesi dönüyor.
Hı. Hı, öyle mi?
İyileşti.
Evet.
Yarın kulüp herhalde açıklamayı yapar. Önemli de bir oyuncu.
Evet.
Onun da tabii olması Beşiktaş adına bu kalan haftalarda önemli.
Muhakkak.
Ama zor bir transfer dönemi Beşiktaş'ı bekliyor. Ama iyi transferler yapması lazım. Siyah beyazların özellikle Şampiyonlar Ligi hikayesi olma ihtimali varsa, çünkü ön elemeye avantajlı gelecek Beşiktaş.
Barış Yurduseven, sence Gökhan ve Caner kalacak mı Beşiktaş'ta?
Ya ben Caner'in kalmayacağını düşünüyorum.
Nereye gidecek sence kalmayacaksa?
Tabii Fırat daha iyi biliyor ama
Herkes öyle düşünüyor. <laughs> Herkes öyle düşünüyor zaten.
Hangi takıma gider sence?
yani kalmayacaksa tuttuğu takıma gider diye düşünüyorum.
Tuttu takım mı?
<laughs> O ne ya öyle? O nasıl bir açıklama ya öyle tuttuğu takım?
Ya her insan hayır şimdi öyle deme.
Hangi takımı tutuyor ya? Ben bilmiyorum.
Şimdi yaş da geliyor.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi yaş da geliyor. Bilmiyor musun Veli?
Hayır.
Şimdi yaş da geliyor. İnsanlar hani camialarının da
O ne ya öyle?
Ya profesyonel futbolda gerçekten var mı hala tuttu takım diye bir şey?
futbolu bırakmak isterler. Son 2 sene.
Ciddi soruyorum bunu.
Nasıl yok? Ya siz de hepten futbolu bilgisayar oyununa çevirdiniz.
Ya
Ya
ama öyle bir şey olur mu?
Ya bir şey
Yani sen
duygusuz da olur mu
söyleyeceğim. O
şimdi
bu iş yani?
senin dediğin hikaye 37-38 yaşında dünyayı dolaşıyor mesela. Son bir kendi takımını bırakayım falan diyor.
Yok, yok, yok.
Öyle bir hikaye yok ki.
Yok.
Caner daha o kadar yaşlı değil ya.
Ya şöyle kendi takımda bırakayım değil. Hani şimdi arada çok büyük bir fiyat farkı yok.
ya tuttu takım ama iyi de Caner Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de hepsinde forma giymiş bir oyuncu yani.
Bir dakika, Caner hangi takımlı Barış Yurduseven?
Ben ciddi...
Fenerbahçeli.
Ha, tamam peki. <laughs> Bilmiyorum vallahi, ben bilmiyordum yani.
Şimdi yo, ben çok iyi biliyorum. Bir de kendi de hani o yönde açıklamaları da vardı.
Galatasaray'ın da çok ciddi isteği var bu arada.
İsteği vardı hani bana göre arada çok uçurumlar yok ise hani tuttuğu, gönül verdiği takımda gider oynar 2-3 sene daha, ondan sonra bırakır ya da kaç seneyse ne kadarsa. Ya ben hani burada bir görüş bildirdim.
Ben konuya böyle yaklaştıklarını düşünmüyorum açıkçası. Caner'in de Gökhan Gönül'ün de bu şekilde yaklaştıklarını düşünmüyorum. Benim görüşüm bu yönde en azından.
Şimdi herkesin tabii yani az da ya duygu vardır Veli, yani bu kadar da yaklaşmayabilir ama şimdi bir yani bir duygu bölümü de vardır yani. Eğer Fenerbahçe de istiyorsa onu, çok istiyorsa onu hani bence Fenerbahçe'ye bir adım önde tutar diye düşünüyorum.
Peki Gökhan Gönül'le ilgili ne düşünüyorsun?
Gökhan Gönül'ün yani şöyle düşünüyorum.
Onun da o zaman tuttuğu takımdan ayrılmaması lazım.
Gökhan Gönül Fenerbahçe'de onun tuttuğu takımı söylemeyeyim ben.
Onun tuttuğu takım belli yani. Nereye tuttu.
<laughs>
Ben ona hiç inanmıyorum bu hikayeye bu arada.
Şimdi Gökhan Gönül'le ilgili
Hangi hikaye?
Ya takım tutma hikayesine
Ben de
hangi hikaye?
inanmıyorum ben.
onu söylüyorum. Profesyonel futbolda ben de öyle düşünüyorum.
Futbolcu oynadığı takımı tutar abicim.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ya yok demiyorum. Bakın arkadaşlar siz haklısınız ama hani bir duygu denen bir şey de vardır yani.
Ya o duygu denen şey mesela Arda Turan için başkadır.
Şimdi yani Burak Yılmaz'a şimdi
Arda Turan ifade ediyor. Yıllardan beri her yerde ifade ediyor mesela, söylüyor.
Burak Yılmaz'a inanmıyor musunuz? Tamam. Burak Yılmaz'a inanmıyor musunuz?
İnanıyoruz.
Ama bunlar, bir şey söyleyeceğim.
Ya ama Burak bunu yıllardan beri hep söylüyor.
Profesyonel futbolda bir dakika.
Burak ifade ediyor, söylüyor bunu her yerde her zaman.
Bir dakika. Caner de söyledi. Caner de söyledi. Şimdi Burak Yılmaz profesyonel bir futbolcunun şimdi bir kulübe üye olmasını normal mi yani o zaman sizin dediğinize göre normal değil. Şimdi bugün Beşiktaş kulübü çıksa dese ki ya Burak ben seninle devam etmeyeceğim. Şimdi Beşiktaş kongre üyesi Burak Yılmaz Fenerbahçe'de gider oynar, Galatasaray'da gider oynar.
Bu saatten sonra oynamaz artık,
Ayrı bir şey bunlar. Ama
Şu andan sonra ben de zannetmiyorum ya.
kaç yaşına geldi artık ya.
benim dediğime geldin o zaman yani.
Nasıl yani?
<laughs> Yani ben şimdi diyorum ki hani bir duygu vardır, his vardır.
Ama tamam da bak şimdi.
Şimdi duygu olmasa Burak'ta
Ama Burak kariyerinin artık son takımında neredeyse.
o riski edebilir mi?
Caner öyle değil ki. Caner daha kaç yaşında? 31 yaşında ya Caner.
Hadi bıraksın Beşiktaş bakalım kariyerin son takımında mı?
Niye bıraksın Beşiktaş? <laughs> Allah Allah, adam oynatıyor.
Hadi bakalım. Yani bakalım kariyerin son takımında mı olur? Olur mu öyle şey? Yani Burak tamam yaşı geçmiş olabilir ama bence yine bıraktığı anda yine büyük takımlardan birine gider.
Yani ben futbolun o kadar da duygusuz oldu. Evet, profesyonellik var. Kesin katılıyorum ama o kadar da hani duygusuz bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Herkesin tuttuğu, gönlünde yatan takım vardır. Arada çok büyük uçurum yoksa ben yani Caner'le ilgili görüşüm odur ama ben Gökhan'ın hani yaşı daha fazla geçmiş olduğu için sanki böyle Fenerbahçe'de tartışılmak istemiyor mu acaba gibi düşünüyorum. Beşiktaş'ta belki bir yıl daha, 2 yıl daha oynayıp bırakabilir. Çünkü Gökhan'ı hala Fenerbahçeliler de çok seviyor, Trabzonlular da, Galatasaraylılar da böyle Gökhan hani sevilen bir çocuk camialarda.
Peki.
Onun için hani ama Caner bence tercihini tuttuğu takımdan yapar.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.